Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Felipe Melo'yu konuşacağız. Felipe Melo'nun Galatasaray'a gelme ihtimali ve şu ana kadar performansını falan filan konuşacağız arkadaşlar. En başta Felipe Melo'nun şu anki piyasa değeri 600 bin euro, uyruğu İspanya ile Brezilya, güncel kulübü Esportivo, en büyük değeri 19 milyon. 2009'da almış galiba. Doğum yeri Brezilya. Yan mevki merkez orta saha stoper. Baş mevki ön libero. Ayağı sağ, kazandığı kupalar 12, 5'i Türkiye'de. Son 2 yılda gol ya da asist yok. 4 tane sarı kart görmüş. Milli maçı 22 milli maçta 12 tane gol atmış. <laughs> Söylemedim, gol atmış. Evet arkadaşlar, Galatasaray'a gelme ihtimali var. Fatih Terim'in maç sonu yaptığı açıklamalarda biliyorsunuzdur. Diyor ki Felipe Melo'yu bir telefonla arasak buraya bir uçakla gelir diyor. Felipe Melo'nun da Instagram'dan paylaştığı şey de zaten şey diyor arkadaşlar, Felipe Melo Instagram'da paylaştığı paylaşımla Fatih Terim beni arar ve beni çağırırsa hayır diyemem diye bir şey paylaşıyor. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Ya Fatih Terim Galatasaray istediği takdirde Felipe Melo Galatasaray'a gelir arkadaşlar. Halil Dervişoğlu transferi de bunun için çok önemli zaten. 3 Türk oynatma şeyi için. Abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Böyle kısa videolar serisi için kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.